İğne yaptırmak, kulağa yağ damlatmak kefaret gerektirecek midir? Kıymetli kardeşlerim, iğne meselesinde mezhebimizde kabul edilen görüş İmam-ı Azam Efendimizin görüştür. O da orucun bozulacağı yönündedir. Eğer bir kimsenin herhangi bir şekilde iğne kullanması noktasında bir zarureti yoksa o kişi için kabul edilecek görüş iğnenin bozulacağı fetvasıdır. Fakat belirli hastalıklardan dolayı istisnai olarak, kişilere özel olarak İmameyn'in bu noktada orucu bozmayacağına yönelik olan bir takım yorumlamalarından dolayı şeker hastası gibi illa da iğne kullanması gereken kimselere İmameyn açısından fetva verip orucun bozulmayacağını ifade etmekteyiz. Fakat yine de tavsiyemiz ihtiyaten fidye verilmesini de bu kişilere önerebiliriz. Çünkü mezhepte kabul edilen orucun bozulmasıdır. Peki hocam, ben herhangi bir şekilde bir hastalığım yok. İmameyn açısından dolayısıyla amel etmemi gerektirecek bir durum da yok. Yani bir zaruret olmadan ben iğne yaptırdım veyahut da kulağıma yağ damlattım. Benim orucumun durumu nedir? Bu tür kişiler için gerek kulağa yağ damlatmak olsun veyahut da gerek zaruret olmadan iğne kullanmak olsun, mezhebimizde kabul edilen görüş orucun bozulacağı yönündedir. Peki kaza mı gerekecek, kefaret mi gerekecektir? Kıymetli kardeşlerim, bakın bir tane kural vereceğim. Aslında bu kuraldan bu durumda kefaretin gerekip gerek, gerekmeyeceğini ve benzeri örnekleri de rahatlıkla tespit edebiliriz. Kefaret gerekebilmesi için işte sureten manen gibi bir takım kurallardan bahsedilir. Ama kefaret gerekebilmesi için bizim mezhebimizde bir, ağız yoluyla bir şey vücuda enjekte edilmelidir. Ve bu vücuda ağız yoluyla enjekte etmiş olduğunuz şey yemek olmalı, yani gıda. İkincisi tedavi, yani ilaç olmalı. Üçüncüsü de size lezzet vermeli. Mesela ağız yoluyla su içtim, kefarettir. Niye? Gıda. Veyahut da ağız yoluyla ilaç aldım, kefarettir. Neden? Tedavi maksadıyla ve ağızdan ulaştırıyorum. Üç, lezzet. Mesela sigara. Ne gıdadır ne de tedavidir ama zararı var. Ama lezzet alıyor kişi. O zaman bu üç şarttan birine giriyorsa ve bu da ağız yoluyla vücuda enjekte ediliyorsa bu durumda kefaret gerekecektir. Bu birinci nokta. Kefaretin ikinci noktası ise cinsel birlikteliktir. Yani karı koca cinsel manada bir birliktelik söz konusu olacak olursa onlar için aynı şekilde kefaret gerekecektir. Bu iki noktanın dışında mezhebimizde kabul edilen duruma göre vücudun içerisine bu iki noktanın dışında ne girerse girsin kazayı gerektirecektir ama kefareti gerektirmeyecektir. Bunun, bundan dolayı kulağa yağ damlatılsa vücuda girdiğinden dolayı evet kazayı gerektirecek ama kefaret gerektirmeyecektir. İğne vücuda ulaştığı için kazayı gerektirecek, kefareti gerektirmeyecektir. Veya aklınıza başka mesela diyelim ki hukne yapılsa, hukne yani bugünkü ifadeyle lavman yapılsa, vücudun içerisine bir şey enjekte edilecek ama dikkat edin ağızdan o üç maddeden birisi değil veyahut da cinsel birliktelik değil. Orucu bozacaktır ama kefaret gerektirmeyecektir hukne meselesi. Yani birçok noktayı da buraya kıyas edebilirsiniz. Önemli olan bu tür konularda ağızdan bu gıda, tedavi veyahut da lezzet verici bir şeyin yutulmasıdır. Mesela ağızdan taş yutsak oruç bozulur ama kefaret gerekmez. Neden? Ağızdan girmiştir ama gıda değil, Tedavi değil, lezzet vermiyor. Zararlı bir şey yani. İnsan onu diyelim ki yuttu. Dolayısıyla kıymetli kardeşim, ağızdan giren de bu üç maddeden birisi olursa kefaret gerekecektir. Toparlayacak olursak konumuzu çok uzatmadan iğne meselesinde evet mezhebimizde kabul edilen görüş bozmasıdır. Zaruri durumlar hariç, ancak oruca sadece kaza gerekecektir. Kefaret gerekmeyecektir. Bunun dışında da bir cinsel birlikteliktir. Burun meselesinde farklı kanaatler var. Yani burundan bir şeyin vücuda hani ulaştırıldığında bir damla ilaç vesairesinde, ancak kabul edilen görüş burundan ulaştırılanın kefaretin olmadığıdır.